Son dönemlerde adından sıkça söz ettiren, Barcelona'nın genç yıldızı Lamine Yamal ile Arjantinli şarkıcı Nicki Nicole, Monaco sokaklarında birlikte yürürken görüntülendi. Bu romantik gezi, genç çiftin birlikteliğine dair dedikoduları yeniden alevlendirdi. İşte detaylar. Gazeteci Javier de Hoyos, TikTok üzerinden yaptığı paylaşımda, genç futbolcunun daha önce verdiği ipucu sayesinde çiftin orada olduğunu doğruladığını belirtti. Görüntülerde, ikilinin lüks alışveriş bölgesinde el ele yürüdüğü görülüyor. Romantik görüntüler, sosyal medyada, hayranlar ve takipçiler olayın romantik yönünü vurguladı. De Hoyos, artık aşklarını gizlemek zorunda değiller, diyerek duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Ayrıca, Infobae, Lamine Yamal'ın kendi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlardaki detayların da bu geziyi destekler nitelikte olduğunu aktardı. Ne kadar sürerse sürsün tek dileğim o, De Hoyos, genç sporcu tarafından videoya seçilen şarkı sözlerine dikkat çekti. Şarkıda geçen, gözler parlıyor, güneş parlar, ne kadar sürerse sürsün dileğim o, dizeleri de dikkat çekti. Çift, Barcelona'ya dönerken havalimanında da görüntülendi.